Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün derin dondurucuda taze ceviz nasıl saklanır onu göstereceğim. Çok kolay. Hadi başlayalım. Cevizlerimiz var. Cevizlerimizi kırıyoruz. Ben birkaç tane göstereceğim size. Bütün bütün çıkartmaya çalışıyoruz. Bu cevizlerimiz Bursa Yenişehir'den geldi. Çok güzel, harika. Cevizlerimizi kırdık. Bir tabak çıktı. Buzdolabı poşetimiz var. Kilitli ya da kilitli olmayabilir. Poşetin içine cevizleri koyuyoruz. Bunları derin dondurucuya atacağız. Derin dondurucudan sonra istediğiniz zaman tüketebilirsiniz. Evet, gördünüz. Ağzını bağlıyoruz. Bu şekilde derin dondurucuya atıyoruz. Ve istediğiniz zaman taze bir şekilde tüketebilirsiniz. Afiyet olsun.